Ülkemin değişik şehirlerine acı haberler geliyor. Sarı serum öldürdü. Bunlar gerçekten çok acı tablolar. Nedir bu sarı serum? Bazen insanlar şu grip nezleden kurtulayım, kimisi güç kuvvet alayım, enerji alayım diyerekten gidip ezbere serum taktıranlar oluyor. Oysa ki bu çok yanlış olan bir şey. Bu serumun içerisine genelde B vitaminleri koyulduğu için renkleri sarı olur. İlaveten bazı elektrolit maddeler koyabiliyorlar, vitaminler, antioksidanlar, böyle bir serum yapıp kişileri mutlu etmeye çalışıyor. Ama bu mutluluk yerine çoğu zaman hicrana dönüşüyor. Çünkü tedavi kişiye özeldir. Önce mutlak surette doktor kontrolü gerekir. Doktor muayenesinden sonra gerekli olursa laboratuvar testlerini ister. Kişide fazlalıklar varsa atılması, eksiklikler varsa yerine konulmasını sağlar. Bunlar yapılmadığı takdirde ne olabilir biliyor musunuz? Ani ölümler, anafilaktik şoklar meydana gelebilir. Kalp bozuklukları oluşabilir, böbrek yetmezlikleri gelişebilir, döküntüler, halsizlikler, karın ağrıları, kusmalar. Ezbere yapılan bir serum tedavisi fayda yerine zarar verecektir. Onun için mutlak surette bir e, serum takılacaksa mutlak doktor muayenesi ve arkasından ona göre ihtiyaçların belirip takılması ve bunun da belirli bir kurumda acil müdahalelerin yapılabileceği gerekli donanımlara haiz olan yerlerde yapılması gerekiyor.